Selam dostlar, kariyerimizin 4. bölümüyle karşınızdayız. Videoya geçmeden önce Ramazan ayındayız biliyorsunuz. Tüm İslam aleminin Ramazan ayı mübarek olsun.
Hola, gracias.
Çok teşekkürler.
Şimdi Beşiktaş maçına geçeceğiz. Beşiktaş maçından sonra Galatasaray maçı var. Beşiktaş maçına geçelim. Maç başlayacak. İstanbulspor Beşiktaş maçı. İstanbul'un evinde. İstanbulspor taraftarları ve Beşiktaş taraftarları. Beşiktaş Spor ne oğlum? Oyuncumuz Scout Man sahaya giriş yapıyor. Hocam garanti olsun be. Şut çekeriz herhalde. Maça Beşiktaş başlayacak. Abubakar, Gedson. Gedson döndü. Verdi pasını Dele Alli. Dele, Masuaku. Kale. Masuaku şimdi. Otto. Ba. Gör bizi. Gördü. Bravo. Sert şut. Mert Günok kurtardı. İlk tehlikeli atak İstanbulspor'dan. Hocam bir şok yapalım ya. Gel pas ver. Gel. Gel. Mert Günok hazır mısın? Çok kötü çektik. Mert. Dele Alli. Hotto. Yeşil. İnainfe. Vurdu, verdi pası bize. Gördük. Muammer. Kaptırma Muammer. Kaptırma, geliyoruz. Muammer güzel. Muammer verdi pası. Biz de kaptırmayalım. Şutu çektik. Mert kurtardı. Bu maçta çok iyiyiz. Açtı ortaya. Vurdu Beşiktaşlar. Bağ şimdi. Vurdu. Gol. Muammer'in golü. Savunmaya çarptı, gol oldu. Tekrarını izleyelim. Muammer şutunu çekti. 3 numara Tayyip Talha olması lazım galiba. Ona çarpan top gol oldu. 1-0 öndeyiz. Muammer Sarıkaya. Delali, Romain Saïss şimdi Delali. Delali. Beceri hareketleri yıldız seviyesi. Delali. Attı pası. Gedson Fernandes çok geçmeden Beşiktaş cevabı verdi 1-1. Başlıyoruz şimdi.
Beşiktaş'ın golü 83 numara Gedson Carvalho.
Verdik pası Muammer. Ba. Günün yıldızı Muammer. Ba. Ba çok güzel. Muammer şimdi. Oğlum. Şaşırtıcı lan. Ali. Abubakar şimdi. Beşiktaş geliyor. Dele Ali'ye pas. Dele Alli. Dele Alli girdi. Gezal. Bravo. Yani sen hocam faul. Offside. Offside.
Muammer. Görür mü arayı? Güzel verdi. Veliu. Gel. Veliu'yu düşündü tekrar. Veliu Rozier. Baskı yapalım Rozier'e. Aldık topu Veliu. Verdi. Şut. Korner. Yine plase, yine hüsran. <laughs> Plase gol olmuyor. Açtı ortayı şimdi bize doğru. Saiz vurdu kafayı. Jetson. Top bizde. At topu. Gel bize. Geldi. Keşke bekletmeden vursaydık. Gel. Şimdi top bizde. Romain Saiz. İlk yarı bitti. 1-1. Görüyorsunuz oyuncumuzu. Muammer'le birlikte. İkinci yarıya geçelim. Başladık ikinci yarıya. Şimdi Roka. Muammer. Roka. Muammer'e verdi tekrar. Roka. Attı pasını Ba. Roka. Gördü bizi. Çektik orada. Tekrar Roka'ya verdik aradan. Roka. Muammer. Rozier. Dele Alli. Yeter. Abubakar aldık topu Oğuzhan. Roka. Şimdi çıkıyoruz.
Senin kafanı sikeyim.
Niye pas hatası yapıyorsun? Tayyip Talha. Top bizde. Veliu. Gör pasını. Verdik şimdi Lokilo. Lokilo. At Muammer. At bana. Top bizde. Top bizde, alan var. Vuralım. Şut. Mert Günok. Tayyip Talha şimdi oyuna girecek. Dışa çıktık. Gör beni. Gördü. Sert bir şut. Vurduk. Mert. Ne oluyor? Kafayı vurdu. Gol. Roka.
Hayır.
Golü biz atmadık ama çektiğimiz şuttan seken topu tamamlıyor Roka.
Roka'nın golü.
2-1. Bir gol atalım, geliştirme yapalım.
Roka'nın esas mesleğinin mobilyacılık olduğunu bilir miydin sen?
Gedson. Saiz şimdi. Dele Alli. Hotto. Beşiktaş geliyor. Saiz. Orada alamadık Dele Alli. Abubakar. Dikkat edelim. Ghezzal. Şimdi örtelim Saiz'in önünü. Topa temas var, alamadık. Dele Alli. Yükleniyor Beşiktaş. Saiz. Saiz'la Dele Alli pas yaptı. Şimdi aldı. Muammer. Hızlı çıkıyoruz. Geçtik orada. Döndük. Verdik pasımızı. Muammer. Veliu. Velimir Veliu. Gördü bizi. Yatırdık orada, geçtik.
Sainz'ın üstüne sürdük, topu kaptırdık şimdi. Roka. Gördü Roka. Şimdi orada tek başımıza oyunu soğutalım. Attık pasımızı Veliyo. Muammer. Asist mi? Roka. Gör oğlum. Lokilo. Ah. Koley. Koley nasıl aldı? Hadzi Ahmetoviç attı topu, şimdi uzun oynadı. Uzaklaştırdı. Dele Alli attı pasını. Oğuzhan al oğlum onu. Otto. Hoca bizi galiba oyundan çıkaracak. Otto giriyor. Yemeyelim. Bravo Ali Yaşar. Saiz. Vurdu kafayı. Şimdi çıkıyoruz. Kaptırdık topu. Abubakar. Otto. Gezal. Gedson vurdurmayın. Dele Alli. Beşiktaş yükleniyor. Bravo. Çıkalım şimdi orada. Lokilo. Saiz nereye atıyorsun? Masuaku. Beşiktaş tüm hatlarıyla yükleniyor. Masuaku. İlk galibiyetimiz Beşiktaş'a karşı olsun. Oğuzhan. Dele Alli. Aldık orada topu. Çıkalım şimdi. Verdi pasını, oyunu soğutmamız lazım. Attık pası, çıkıyoruz Muammer. Bravo Ali Yaşar. Gör bizi tekrar. Al pası. Ali Yaşar. Çok iyi. 3 mü gelir mi? Niye? Lokilo. Çıktık geriye. Lokilo Hadzi Ahmetoviç niye? Maç bitsin. Beşiktaş'ı yeniyoruz. İlk galibiyet Beşiktaş'a karşı.
Oh.
Bravo. Gol atamadık ama 2-1 yendik.
Good game, lad, good game.
İyi oynadın, iyi oynadın diyor.
Now that's how it's done.
İşte bu iş böyle yapılır.
Great, good, good.
Harika, güzel güzel diyor. Övüyor bizi yalandan.
Now, somebody wants a word out of you.
Röportaj vereceğiz. Bize soru soruyorlar. Fatih Hoca ile birlikteyiz.
İşte biraz yürüyüş yaptım. Bir tane pro içtim. Ondan sonra yarın ne olacak diye düşündüm. Aklıma şu geldi. Benim için bu gurur yeter. Tamamıyla duygularım buna ait.
Ama yedeğe alındık. Antrenman yapacağız. Ondan sonra Galatasaray maçına geçeceğiz.
Gilberto'nun esas mesleğinin mobilyacılık olduğunu biliyor muydunuz hocam?
Lider Galatasaray'la oynayacağız. 28 puan Galatasaray, 5 puan İstanbulspor. İlk galibiyetimizi almıştık. Gol atarsak geliştirme yapacağız. Bakalım. Galatasaray kadrosu oldukça iyi. Zaniolo yedek. Konradi diye bir sol bek almışlar. Dubois oynuyor. Boey yedek. Bizim kadromuzda da işte Veli, Lokilo. Biz takılıyoruz. Icardi'yi görüyorsunuz. Mauro Icardi. 8 gol. Süper Lig'in gol kralı.
Galatasaray stadyumundayız. Hacı koreografisi yapmış Galatasaray taraftarları. Nef Stadyumunda İstanbulspor Galatasaray maçı. Oyuncumuz giriyor sahaya. Formalar karışır hocam ya. Rakip yarı sahada 10 pas. Icardi başlayacak Galatasaray'la. Icardi, Mertens. Mertens. Top bize. Çektik. Verdik pası. Türkoğlu, Luizinho, Mertens, Torreira, Mertens, Kerem. Kerem geliyorlar. Rashica. Yemeyelim orada. Rashica attı, 1-0 Galatasaray önde şimdi. Başlattık maçı. Roka verdi Ba'ya. Ba, Roka. İlk yarı bitiyor. Son dakikada Rashica'dan yediğimiz golle 1-0 gerideyiz. Şimdi ikinci yarıyı biz başlıyoruz. Verdik pasımızı. Muammer. Ba. Roka. Ba. Roka. Verdi bize pasını. Nelson'u geçtik. Zor bir şut. Muslera. Kurtardı topu. Hocam ben Galatasaray'da deneyeceğim ya. Ver bana, pas ver. Tutma lan. Tutma bizi. Tutma bizi. Tutma bizi. Şut. Muslera korner. Ön direğe aç, ön direğe. Torreira <laughs> nasıl vuruyor ya? Torreira o boyla nasıl vuruyorsun? Lan bırak beni. Muslera. Kalede Muslera da var abi, olmuyor. Ba. Nainfe. Zaniolo girdi oyuna, <laughs> ne yapacağız? Sergio Oliveira. Sergio Oliveira ile geliyor Galatasaray. Attı Mertens. Mertens 2-0. Şimdi Eze. Çift forvete döndük. Topu kaptırdı abi. Neyine güvenip çift forvete dönüyorsun ya? Roka Etemi. Eze. Eze'nin girişi bize yardım edecek mi? Nelson'u geçmemiz lazım. Çektik. Eze'ye verdik. Eze. Ay! Aldık mı? Ne oluyor? Dubois. Nelson şimdi. F.
Görmedi. Gördü. Zaniolo. Zaniolo ilk karşılaşmamız. Icardi. Mertens. Ayak dışıyla 3'ü attı. Hezimete uğruyoruz. Bize verdi Eze şimdi. Ba. Tekrar oyna. Şimdi verdik Roka. Eze. Şeref golü atalım. Lokilo. Güzel pas. Çektik. Girdik içeri. Şut. Yan ağlarda. Güzel gelmiştik. Yine ve yeşil. Çektik topu. Müthiş çalım. Zaniolo. Zaniolo ne böyle? Mertens. Mertens yine İnfe'ye kaptırma. Mertens Jensen. Oyundan alınıyoruz. Guri girdi yerimize. Kötü oynadık Galatasaray maçında. Simüle edelim. 3-2. 2 gol atmışız. Sorun bizde hocam. Gördüğünüz gibi bizi 7 aldılar. 7 alınmak aslında bir yandan iyi. Transfer listesine ekleyebiliriz kendimizi. Antrenman yapmayacağım. Al beni 7 hocam. Al beni. Hatayspor maçına gidiyoruz.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Hatayspor maçını simüle edeceğim. Deprem sonucu kötü şeyler oldu Hatay'da biliyorsunuz. Geçmiş olsun diyelim Hatay'a tekrardan. Direkt sonuca geçelim. Simon Falette'nin golü. Yendiler bizi. Bakalım simülede 6-4 oynamışız. Evet dostlar, 4. bölümümüzün sonuna geldik. Gol atamadığımız için geliştirme yapamıyoruz. Kendimizi yedeğe çekip transfer listesine konulmak isteyeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.